Merhaba gençler. Beyin takımının ikinci denemesini de yeni yaptık. Onun da video çözümlerini size atayım. Yapamadıklarınızı buradan takip edin. Birinci sorudan başlayalım gençler. Aşağıdaki meyve bakımından yapılan 3 ayrı çaprazlama sonucu birinci kuşakta oluşan yavru bezelyelerin fenotipleri verilmiştir diyor. Birinci çaprazlama yapmış. Yeşil meyve ile sarı meyveyi çaprazlamış. Bize bakın burada hem de kesinlikle doğrudur sormuş ve yeşil meyvenin sarı meyveye baskın olduğunu söylemiş. Yeşilin sarıya baskın olduğunu söylemiş. O zaman biz büyük Y'ye yeşil, küçük Y'ye de sarı ile nitelendirelim. İki tane çaprazlamadan mecbur sarı geldiyse eğer sarıyı zaten çekinik olduğu için küçük y küçük y, bunu da büyük Y küçük y yapacağız ki çaprazlamamızın sonucunda sarı meyveli olsun. Sarı meyveli de küçük y küçük y'dir. Burada yeşil meyveli bezelye ve yeşil meyveli bezelyeyi çaprazlamış, yeşil meyveli olmuş. O zaman bunlar büyük Y büyük Y büyük Y büyük Y de olabilir. Büyük Y küçük y büyük Y küçük y de olabilir ya da bunlar tam çapraz da yerleştirebiliriz gençler. Buradaki yeşil meyveliyi büyük Y büyük Y büyük Y küçük y olarak alabiliriz. Bunu da küçük y küçük y almak zorundayız. Buradaki çaprazlamada mecburen bir tanesi küçük y olacaktır. Bu da büyük Y olmak zorundadır. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. İkinci çaprazlamada oluşan birinci kuşak yavru bezelye, yani şundan bahsediyor. Fenotipinin bilinmesi M ve N bezelyelerinin genotiplerinin belirlenmesi için yeterlidir. Hayır bak bu yeşil olmuş ama biz bu yeşilin büyük Y, büyük Y ve büyük Y, büyük Y ile mi çaprazlandığını yoksa büyük Y küçük Y'lerin mi çaprazlandığını bilemeyiz. Dolayısıyla doğru olabilir deseydi evet derdik ama kesinlikle doğru istemiş bizden. Üçüncü çaprazlamada oluşan birinci kuşaktaki yavru bezelyelerin genotipi, üçüncü çaprazlamada oluşan birinci kuşaktaki yavru bezelyelerin genotipi P bezelyesinin genotipi ile aynıdır demiş. P'nin genotipi ile aynıdır diye sormuş bize. Pekala P eğer büyük Y büyük Y ise bu da büyük Y küçük Y, bakın aynı olmadı. O yüzden bunu da eledim. İkinci çaprazlamada oluşan birinci kuşak yavru bezelyelerin genotipi heterozigottur demiş. Heterozigot da olabilir. Çaprazlamada büyük Y büyük Y de gelebilir. Dolayısıyla bu da kesin değildir. Birinci çaprazlamada oluşan birinci kuşak bezelyelerin genotipi L bezelyesinin genotipi de aynı. Şimdi ikisi de çekinik olduğuna göre, çekinik özelliği gösterdiğine göre ikisinin de saf çekinik olması gerekiyor. İkisi de saf çekinik. Başka alternatifleri yok. O yüzden de cevabımız, birinci sorumuzun cevabı Denizli olur. İkinci soruyla devam edelim gençler. İkinci soruda bize X, Y, Z, T ile bazı hava olayları verilmiştir diyor. Bu hava olaylarında işte kırağı yere yakın yerde, kar gökyüzüne yakın yerde, yağmur gökyüzüne yakın yerde, çiğ yeryüzüne yakın yerde oluşan olaylardır dememiz gerekiyor. Bunlardan hangisinde hatalı bilgi bulunmaktadır diye sormuş bize. Hemen X'ten başlıyoruz okumaya. Havanın aniden soğuması ile X neydi gençler? Kırağıydı. Su buharının gökyüzüne yakın, bakın gökyüzüne yakın yerde demiş ama kırağı neydi, ne olması gerekiyordu? Yeryüzüne yakın yerde oluşması gerekiyordu. O yüzden de cevabımızın Adana olması gerekiyor bu soruda da.
Devam edelim üçüncü sorumuzla. Üçüncü sorumuzda da Marfan sendromundan bahsetmiş. Gençler ne kadar çok soru çözerseniz, ne kadar çok örnekle karşılaşırsanız o kadar çok bu tarzdaki sorulara da hakim olursunuz. Önce Marfan sendromu neymiş? Önce bunu öğrenelim ama hangisi söylenilebilir diye sormuş bize. Marfan sendromu bağ dokusunun destek gövdesinin yetersizliklerine neden olur. Marfan sendromu elastik liflerin yapısını kodlayan protein üretilmesini sağlayan genin yapısındaki bozukluk. İşte yapıda meydana gelen bir bozukluksa ben buna mutasyon demem gerekiyor. Buradan yakaladım. Yapısındaki bozulmadan kaynaklanır. Marfan sendromu olan çoğu insan bozukluğu olan bir ebeveyn anormal genin mirasını alır. Demek ki kalıtsaldır diyor. Etkilenen bir ebeveyne ait her çocuğun kusurlu bir geni devralma şansı %50'dir. Marfan sendromu çocuğun kulağında, elinde ve ayağında aşırı büyüme ve büyüklükle birlikte aşırı incelme gözlenir. Hastalığı taşıyan bireylerde hastalığı önlemek mümkün değildir. Hangisi söylenilebilir demiş. Bu sendroma sahip bireylerle ilgili protein üreten genin yalnızca işleyiş dediği modifikasyondu. Ama biz burada yukarıda ne dedik gençler? Mutasyon dedik. O yüzden olmadı. Sendromdan etkilenen insanlar ilgili genler çocuklarına kesinlikle aktarır demiş. Hayır bakın %50 oranında aktarır. İlgili genlerin yapısında kalıcı değişiklikler meydana geldiği için bakın mutasyon demiş. Biz de burada mutasyon demiştik zaten. O yüzden de cevabımız Ceyhan oldu. Dördüncü soruyla devam ediyorum gençler. Bir DNA molekülüyle ilgili soru gelmiş. DNA nükleotit adı verilen yapılar meydana gelir. Nükleotitin yapısında ise fosfat molekülü, deoksiriboz şekeri ve azotlu organik baz bulunur. Bakın fosfat, şeker, organik baz. Adenin organik bazı, guanin organik bazı, sitozin organik bazı, timin organik bazı. Şu da artık bir adenin nükleotiti olmuş oldu değil mi? Hangisine ulaşılamaz demiş. DNA molekülünde adenin organik bazı timin organik baz sayısına eşittir demiş. Adenin organik baz sayısı timin, adenin nükleotiti timin nükleotitine eşit demesi gerekir. Ya da baz olarak eşitlikten bahsediyorsa yukarıdaki bilgilerden bakın sadece verilen şekillere bakılarak. Burada bir eşleşme yok ki bir DNA'da. Dolayısıyla ben buradan bunu çıkartamıyorum. Yanlış demiyorum. Buna çıkartamıyorum. Dolayısıyla ulaşılamaz diyorum. O yüzden de cevabımız Adana oluyor. Beşinci soruda gene aynı şekilde DNA ile ilgili bir soru. DNA modeli hazırlanacaktır diyor. Hazırlanacak DNA ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın fazla olanlardan bir tanesi deoksiribozdur, bir tanesi de fosfattır. Bunlar ise adenin, guanin, sitozin, timin bazlarıdır. 9 tane ile 9'u birleştirdim 18, 6 ile de 6'yı birleştirdim 12 topladım. 30 tane ne meydana getirebildim? Bir DNA molekülü meydana getirdim. Bu DNA zincirinin tek zincirinde 15 nükleotit bulunur. 30 yarı yarıya böldüğüm zaman 15'tir. O yüzden doğrudur. Yıldız kare, eşkenar dörtgen ve dikdörtgen organik baz. Evet buraya da yazdım zaten. Organik bazı temsil eder. Doğrudur.
Daire, kare ve yıldız uygun bir şekilde bir araya geldiğinde bir nükleotiti meydana getirir. Baz, şeker, fosfat. Evet, bir nükleotiti meydana getirdi. Oluşturacak DNA molekülünde kullanılan bazların sayıları eşittir. Hayır, bakın burada 9 tane, burada 6 tane birbirine eşit değildir. O yüzden de cevabım Denizli olur 5. soruda. 6. soruya bakıyorum. 6. soruda gençler şöyle bir soru sormuş bize. Önce sorumuzu okuyalım, hemen sorunun kökünü okuyalım. Buna göre biyoteknolojik çiplerin üretimi ve kullanım amaçları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Tanı testleri ve kitlerinin oluşturduğu tıbbi tanı alanında yakın gelecekte tanı amaçlı kullanılacak biyoçiplerin de yaygınlaşması beklenmektedir. Normal bir bilgisayar binlerce matematiksel denklemi nasıl bir saniyede çözebiliyorsa bir biyoçip de karmaşık bir genetik bilgiyi aynı sürede analiz edebilir. Biyoçipler idrar, kan ve tükürükte bulunan DNA ile etkileşerek belli bir virüsü, bakteriyi ya da belli bir hastalıkla ilişkili geni belirlemek için de kullanılabilecektir. Araştırmalarını bu alana yönelten büyük biyoteknoloji şirketlerinin amacı fiyatı 20 dolara kadar inebilecek tek kullanımlık biyoçipleri üretmektir. İnsan kanında hepatit ve başka birçok virüsün tanısını yapmaya yönelik biyoçiplerin yapısında kanser teşhisinde kullanılacak biyoçipler üretilecektir. Bu teknolojinin tümüyle uygulanmaya konması için en az 10 yıl gerektiği belirtilmektedir. Hangisine ulaşılamaz demiş. A. Biyoteknolojik çipler hastalıklara kısa sürede belirlenmesinde etkili olacağından bu hastalıklara erken müdahale. Evet, yukarıda bahsetti zaten. Biyoçiplerin birçok hastalığın tanısında etkili olabilmesi için uzun süreli geliştirme çalışmalarının yapılması gerekiyor. Evet, uzun süreli çalışmalar ve fiyatını düşürmek için yapılan çalışmalar. DNA karmaşık bir yapı olduğundan biyoçipler genetik bilgiyi analiz edemez ama burada bakın genetik bilgiyi aynı sürede analiz edebilir demiş. Yani bunlar artık fenden daha ziyade Türkçenin paragraf soruları gibi düşünmeniz lazım gençler. O yüzden de bu sorumuzun cevabı da Ceyhan oldu. Diğer sorumuza geçelim gençler. 7. sorumuza geçiyoruz. 7. soruda Harun canlıların değişen çevre şartlarına bağlı olarak gerçekleşen değişimleri gözlemlemek için aşağıdaki deney aşamalarını izlemektedir. Başta bir mısır tohumunu almış. Sonra bunu ışıklı ortamda bir de az ışıklı ortamda yetiştirmiş. Sonra ışıklı ortamdaki yetişen yeşil renkli olmuş. Az ışıklı ortamda yetişen ise sarı renkli olmuş. Şu anda ışıklı ortamla ışıksız ortam arasındaki ilişkiden bahsetmiş. Ve ben buraya modifikasyon diyebilirim. Genin işleyişinde meydana gelen bir değişikliktir. Daha sonra ikinci işleme geçmiş. İkinci işleme geçmiş. Hemen ben şurada not olarak ne yazmıştım? Modifikasyon yazmıştım değil mi?
Harun'un yapmış olduğu deney ve gözlem sonuçlarına göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir sormuş. Birinci işlem sonucunda K saksısını az ışıklı alan ortama, K saksısını tekrar az ışıklı ortama, L saksısını da tekrar ışıklı ortama almış. 2 hafta süren beklemeden sonra K'nın tekrar yeşilden sarıya, L'nin ise sarıdan yeşile döndüğünü görmüş. Hangisine ulaşılabilir demiş. Değişen çevre şartlarına karşı gösterilen mutasyon. Mutasyon değil, yukarıda belirttik modifikasyon. Mısır hücrelerinin genin yapısında, yapısında değil işleyişinde. Modifikasyon işleyişte. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayamayan mısır fideleri doğal seçilimi. Doğal seçilim demek güçlünün yaşaması, güçsüzün ölmesi, ama burada ölen bir bireyimiz yok ki. Eledim. Işık miktarı mısır bitkisinin genlerinin işleyişini, yani modifikasyon, yani fenotipte meydana gelen değişiklik. O yüzden de bu sorumuzun cevabının Denizli olması gerekiyormuş. Diğer soruya devam ediyorum gençler. 8. soru. 8. soru standart sorulardan bir tanesi. Bizim sıralamamız neydi gençler? Kromozom, DNA, gen, nükleotit, yani kedi geni. Şimdi buradaki en büyük olan hangisi? Site mi, apartman mı, daire mi, mahalle mi? En büyük olan mahalle. Mahalleyi ben o zaman neyle eşleştirmem lazım? Kromozomla eşleştirmem lazım. Mahallenin küçüğüne site. Siteyi benim DNA ile eşleştirmem lazım. Sitenin küçüğüne apartman. Apartmanı neyle eşleştirmem lazım? Genle. Daire en küçüğü nükleotitle. O zaman mahalleye benim kromozom demem lazım. Mahalleye benim kromozom demem lazım. Bakalım şöyle şıkları görüyorum. Evet, mahallenin kromozom olarak verilen tek bir şıkkı var zaten. O yüzden de cevabım Bursa oldu. Devam edelim. 9. soruda gene DNA işlemesiyle ilgili bir soru. Diyor ki hangisi doğrudur diye sormuş bize. Öğretmen DNA molekülünün eşlenmesi sırasında meydana gelen hataların nasıl olabileceğini öğrencilerde Lego parçalarını kullanarak göstermelerini istemiş. Öğrencilerin oluşturdukları DNA molekülleri aşağıdaki gibidir. Bakın sarıya yeşil, maviye kırmızı. Şurada da iki tane bilinmeyen var Ayşe'ninkinde. Ayşe'ye bakıyorum, sarıya yeşil, maviye sarı. Bakın burada bir sıkıntı var. Ve şurada da bir soru işareti var gördüğünüz gibi. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Ayşe'nin modelinde iki zincirde karşılıklı oluşacak eksik nükleotit hataları onarılamaz. Bakın ben burada da hangi Lego parçasının geleceğini bilemiyorum. Sarı mı gelecek, büyük mü gelecek, küçük mü gelecek, mavi mi gelecek? O yüzden bu doğru olmuş oldu. Ayşe'nin modelinde hem yanlış nükleotit eşlemesi hem de tek zincirde oluşan eksik nükleotit hataları görülmektedir. Bakın yanlış eşleme burada. Burada tek zincirde oluşan hata var. Evet. Ayça'nın modelinde meydana gelen eşlenme hatanın onarımı mümkün değildir. Hayır, bakın buradaki hata onarılabilir. O yüzden mümkün değildir demiş, yanlış demiş. O yüzden de cevabımız Adana olması gerekiyordu 9. sorumuzun. Evet, 10. sorumuza geçiyoruz gençler. Akraba evliliği ile ilgili bir soru sormuş bize burada. Demiş ki Buna göre akraba evliliği aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. İşte bölge bölge, bölüm bölüm akraba evlilikleri oranını vermiş. En fazla bakın 12,34 ile burada, en az ise 2,41 ile galiba burada akraba evliliği yapılmış. Akraba evliliği eşler arasında kan bağı bulunması, yani aynı atadan gelme durumudur. Kan bağı olan akrabaların toplumun genelinde görülen ortak gen yüzdesinin dışında ayrıca akrabalık derecesinde de göre daha fazla ortak genler vardır. Akraba evliliği genetik hastalıkların ortaya çıkışını etkileyen önemli durumlardan biridir ve dünya toplumunun %20'si belki de daha fazlası tarafından kabul görmektedir. Ülkemizde gerçekleşen akraba evliliği oranı çoğu Avrupa ülkesinden fazladır. Aşağıdaki Türkiye'deki görülen akraba evliliği oranları verilmiştir. Hangisi yanlıştır demiş. Doğu bölgelerinde engelli çocuk doğma ihtimali diğer bölgelere göre daha fazladır. Evet, 16, 12 daha yüksek. Akraba evliliği genetik hastalıkların ortaya çıkma olasılığını artırır. Evet, çünkü çekinik genlerin birleşme ihtimali daha fazladır. Hasta olmayan anne ve babadan doğacak çocuk hasta ise anne ve babada iki farklı alel gen bulundurur. Örnek veriyorum, anne ve babada hastalık yapan genler şunlar çekinik. Anne ve baba hasta olmamıştır ama çaprazlamada küçük a gelip çocuk hasta olabilir. O yüzden doğru bir cümledir. Akraba olan hasta anne ve taşıyıcı babadan hasta anne yazdım. Taşıyıcı baba yazdım. Tüm çocuklar hasta olur. Bakın çaprazlıyorum. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Bakın %50'si hasta oldu. %50'si taşıyıcı oldu. Taşıyıcı olan hastalığı göstermez. Sadece taşır. O yüzden de bu sorumuzun 10. sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu gençler. 11. soruya bakalım gençler. Yine çaprazlamalarla ilgili X ve Y kromozomları ile ilgili bir soru. İnsanlarda cinsiyete bağlı kalıtımın şeması aşağıda verilmiştir. XX kadında, X ve Y erkekte. O zaman şurası XX olacaktır. Burası da XY olacaktır gençler. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Doğacak çocukların kız olma ihtimali erkek olma ihtimalinden fazladır. Hayır, oran her zaman için %50'dir. Erkeklerde iki çeşit eşey kromozomu, iki çeşit X ve Y bulunurken kadınlarda tek çeşit vardır. Yani sadece X vardır. O yüzden de cevabımız Bursa olmak zorundadır 11. sorunun cevabı. 12. sorudan devam edelim gençler. Biyoteknolojinin Türk yıldızları demiş. Önce yukarıdaki verilen bilgilere bakılarak hangilerine ulaşılabilir demiş. Dünyada yatırım fonları geleceğin stratejik sektörü olarak görülen biyoteknolojiye milyarlarca dolar para yatırılıyor. Türkiye'nin 19 teknoparkında filizlenen 75 biyoteknoloji girişimi de bu yarışa katılma hedefinde. Bu yarışa katılan şirketlerin yaptığı araştırmalar ve bu araştırmalar ile ilgili araştırmacıların açıklamaları şu şekildedir. Yerli koyun ırklarının Rus Romanov ırkı koyunlarla melezleme çalışmalarını yürüten araştırmacı Anorom isimli bu yeni ırkı ırkı yerli ırklara göre 3 kat daha üretken diyor. Bakın 3 kat daha üretken. Antalya'da bir biyoteknoloji şirketinin kurucusu olan araştırmacı, şirketimiz Türkiye'ye özgü bitkilerden kozmetik ve ilaç sektörü için ham madde geliştiriyor. Başka bir biyoteknoloji şirketi ise TÜBİTAK ile ortak projeler geliştirmeye başlayarak katarakt lens üretmeye başladı. Şirketin hedefi dünyada ilk 5'e girebilmek. Bunlara bakılarak hangilerine ulaşılabilir? Dünyada olduğu gibi ülkemizde de biyoteknoloji çalışmaları sürdürülmektedir. Evet, 19 Teknopark'ta 75 teknolojiyle demiş. Sağlık ve tarım alanında biyoteknolojik çalışmalardan yararlanılmaktadır. Evet, kontak lens, katarak lensleri ve verimli ırklar bahsedebiliriz. Hatta ham madde gelişimi diyor kozmetik şirketlerinde de. Hayvanlar gibi bitkiler üzerinde de biyoteknolojik çalışmalar. Bakın şurada özgü bitkiler, bitkilerle bir çalışma yapılmış. Üçü de doğrudur. O yüzden de bu sorumuzun cevabı da Denizli olması gerekiyor gençler. Devam edelim sorularımıza. 13. sorumuz mevsimler ve iklimler ile ilgili bir soru. Şöyle hemen şekle bakarak soruya geçmeden şunu söyleyebilirim. Gölge boyu daha kısa olduğuna göre burası yaz. Gölge boyu daha uzun olduğu için burası da kıştır. Ve 21 Aralık'ta kış, 21 Haziran'da da yaz yaşandığına göre burası kuzey yarımkürede bulunan bir ülkedir. Türkiye'de olabilir. Hangileri doğrudur demiş. Yarenin ölçüm yaptığı nokta yengeç dönencesi üzerindedir. Yengeç dönencesi üzerindedir. Yengeç dönencesi üzerinde olsaydı gölge boyunun 21 Haziran'da 0 olması gerekirdi. O yüzden yanlış. Yaren kuzey yarımkürede yer alan bir şehirde. Evet, buraya yazdım bakın, kuzey yarımkürede yer alan bir şehirde olmak zorundadır. O yüzden cevabımız 13. soruda Bursa olması gerekiyor. 14. soruya geçtik gençler. Bakın 14. soruda gene soruya geçmeden hemen şekil üzerinden bir yorum yapıyorum. İklim A harfleri üzerinde burada birisinin melez baskın, birisinin de saf çekinik olduğunu görmüş. B üzerinden yapılan karakterlerde de iklimin bu sefer saf baskın, melez baskın özellikte olduğunu görmüş Dilbeste'de. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. İklim göz rengi bakımından, göz rengi A harfiyle gösteriyor. Göz rengi bakımından melezdir. Bakalım göz rengi bakımından evet biri büyük biri küçük melezdir. Doğru. Dilbeste saç şekli bakımından B ile gösterilmiş. Dilbeste saç şekli bakımından farklı özellikte genler bulundurur demiş. Bakın biri büyük biri küçük. Doğru. İklim ve dilbestenin saç şekli bakımından fenotipleri farklıdır. Saç şekli bakımından bakın bunun fenotipi büyük B'dir. Bunun fenotipi de büyük harf olduğu için büyük B'dir. Bakın bir fark yok. İkisi de büyük B'dir. O yüzden de cevabımız Ceyhan olmalı 14. soruda.
15. soruya geçtik gençler. 15. soruda da gene mevsimler ve iklimlerle ilgili, hava olayıyla ilgili bir soru. Ankara iline ait haftalık hava tahmini raporu aşağıdaki gibidir. Haftalık olarak vermiş. Pazartesiden başlamış, pazara kadar devam etmiş. Bulutlu olmuş, güneşli olmuş, puslu olmuş, yağmurlu olmuş, bulutun arkasında saklanan güneş, çok bulutlu gibi özellikler vermiş. Sıcaklıklar da aynı şekilde, yağış ihtimallerini de vermiş. Hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Gece gündüz sıcaklık farkının en yüksek olduğu gün yağış ihtimali en azdır demiş. Yağış ihtimalinin en az olduğu gün neresi? Burası gençler. Aradaki fark ne kadarlık? 16 derecelik bir fark var. O yüzden bu cümlemiz doğru oldu. Perşembe günü yağış olacağı kesindir. Perşembeye bakıyorum, yağışlı gösteriyor. %72 oranında ama meteoroloji tahmini olduğundan dolayı biz buna kesindir diyemeyiz. O yüzden de cevabımızın Bursa olması gerekir gençler. Zaten bakın hava tahmin, bir tahmindir zaten, meteoroloji olayları bir tahmindir. Değişebilir zaman içerisinde ya da gün içerisinde. Bakın bir çaprazlama sorusu gelmiş. Ben bu çaprazlamayı şöyle harflendirebilir miyim? Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladım. Büyük A büyük A geldi. Büyük A küçük A geldi. Büyük A küçük A geldi ve küçük A küçük A geldi. Hangisine ulaşılamaz demiş. Melez genotipte sahip iki bezelyenin çaprazlanması modellenmiş olup yapılan çaprazlama doğru gösterilmiştir. Evet, doğru gösterilmiştir. Baskın özelliklere sahip bezelyelerin çaprazlaması sonucu çekinik özellikle bezelyeler oluşabilir. Evet, bakın oluşmuş. Ata bezelyeler ile oluşan bezelyelerin tamamı aynı fenotiptedir. Bakın bunun fenotipi büyük A, bunun fenotipi büyük A, bunun fenotipi büyük A, bunun fenotipi küçük A. Bunların fenotipi ise büyük A büyük A. Bakın aynı olmadı, şu işi bozdu. O yüzden de 16. sorumuzun cevabı Ceyhan oldu gençler. 17. soruya geçiyoruz. 17. soruda bir rüzgar oluşumu ile ilgili bir soru. Bakın burada alçalıcı bir hareket var. O zaman burası yüksek basınç bölgesi. Burada da yükselici bir hava hareketi var. Burası da alçak basınç bölgesi. Rüzgar da yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Yani soğuktan sıcağa doğru esecektir. Hangisi yanlıştır diye sormuş gençler bize. A şıkkına bakıyorum. L bölgesinde yağış görülme ihtimali K bölgesinden daha fazladır. Evet, bu doğrudur çünkü bulut var. K bölgesi L bölgesine göre daha sıcaktır demiş. Hayır, K bölgesi L bölgesine göre daha soğuktur. O yüzden cevabımız da Bursa oldu 17. soruda. 18. soru gene bir çaprazlama sorusu. Çaprazlama sorularında şunu bizim yapmamız gerekiyor gençler. Çaprazlama sorularında şunu belirtmemiz gerekiyor. Evet, kalem birazcık tutukluk yaptı herhalde. Hemen şöyle göstereyim ben. Şunu atalım hemen. Şöyle soruyorum. Mesela ben şuraya Şuraya. Adenin dedim, timin dedim, guanin dedim, sitozin dedim. Burası da ne olacak? Timin olacak, adenin olacak, sitozin olacak ve guanin olacak gençler. Şimdi biz buraları teker teker eşleştirelim ki soruda daha rahat bir cevap verebilelim gençler. Şurası zaten A, T, G, S idi. Bunun karşısına T, A, S, G gelecek. Bunlar ben kendi kafamdan attım ki siz de kendi kafanıza göre buradan verebilirsiniz. Şurası zaten yukarıdan geldiği için T, A, S, G idi. Burası da A, T, G, S olacak. Şimdi artık soruya geçebilirim. Hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Yeni oluşan B ve C DNA molekülleri 3 ve 6 numaralı zincirler eski zincirleri temsil etmektedir. Evet doğru. 4 numaralı zincir sitoplazmadan gelen nükleotitler tarafından oluşturulmuştur. Doğru. Yeni oluşan C DNA molekülü A DNA molekülü ile aynıdır. C, A ve B birbirinin aynısıdır zaten. 4 numaralı zincirin nükleotit dizilimi yani şu neyi söylüyor bize? T, A, S, G. 5 numaralı zincir neydi? A, T, G, S ile aynıdır demiş. Hayır, farklıdır. 3, 5 ile aynı. 4 de 6 da 6 ile aynı. 3, 5 ile 4 ile 6 ile aynı olmak zorundadır. O yüzden 18. sorumuzun cevabı da Denizli oldu gençler. 19. soru gene bir çaprazlaması sorusu var. Buradaki çaprazlamada şöyle yazabilir miyim ben? Büyük A küçük A, küçük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A oldu gençler. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Kare ve daire bezelyeleri aynı genotipe sahiptir. Kare ve daire aynı genotipe. Bakın büyük A küçük A, büyük A küçük A aynı genotipe sahiptir. Yıldız bezelyesinin fenotipi yeşil renklidir demiş. Yıldıza bakalım yeşil renkli mi? Küçük A olduğuna göre yeşil renklidir. Kare ve daire bezelyeleri çaprazlanırsa oluşacak yavru bezelyelerin yeşilli tohumlu olma ihtimali %50'dir. Bakalım bir çaprazlayalım hemen. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Ne diyor? Yeşil tohumlu olma ihtimali budur. %25'tir ama bize %50 demiş. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu bu soruda da. Son sorumuz gençler 19. soru. Güzel bir soruydu. Bakın şimdi geceyi siyahla gündüzü maviyle göstermiş. O zaman burada gece daha uzun. Burada ise gündüz daha uzun. 21 Haziran tarihinde yaptığına göre burası kuzey yarımkürede, burası da güney yarımkürede olan iki ülkeden bahsediyordur bize. 21 Haziran tarihinde Esma ve Sema'nın bulundukları ülkelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Sema'nın yaşadığı ülkede yani kuzey yarımkürede 21 Haziran'da yani yazın birim yüzeye düşen enerji miktarı Esma'nın yaşadığı ülkeden daha azdır. Tam aksine daha dik geldiği için daha küçük alanı ısıtacaktır. Dolayısıyla birim alana düşen enerji miktarı da daha fazla olacaktır. O yüzden de cevabımız Adana olması gerekiyor gençler. Böylece bu denemenin de çözümlerini sizlere yaptık ve göndereceğiz sınavdan sonra. Hepinize tekrar başarılar diliyorum gençler. Kolay gelsin diyorum.